Evet, evet. o sempatikliğe bak ya. Evet, evet. <laughs> Anne nasıl? Babam uykudan kalktı <laughs> Yoruldum. He? Yoruldum. Yoruldun mu? Evet. Ya şu kapının önüne bir gelin bakalım ya, ikinizi bir yan yana bir getireyim. Buraya Abi ön tarafa gelin hadi bakalım. Allah, <laughs> bahçeye gel. Bahçeye gel. Bahçeye, gelin. bahçeye, <laughs> bahçeye <gelin>. geliyoruz bahçe. <laughs> <laughs> biri orada <gülüyor> <gülüyor> biri burada. <laughs> Allah. Ama şu güzelliğe bak abi, her taraf çiçek. Hadi gel yakışıklı, gel. baba şekilli düzeltiyor. <laughs> Abi böyle bir dünya var mı ya böyle bir güzellik var mı ya? İnsan şöyle bir yerde yaşamak istemez mi ya? Bak bak prenses geliyor buranın prensesi. Bir daha söyler misiniz efendim? Hoş geldiniz sefa geldiniz. Hoş geldik sefa geldik efendim. Neresi sizin köşeniz efendim? Genelde nereye oturursunuz? Oturdum işte. Oh. Maşallah. Araya ben girdim, kara kedi girdi. Ha. ha? Ha? Evet, oturun bakalım. Evet. Değerli dostlar... ...yani... Sor bakayım, ne soracaksın? Şimdi soruyorum ben. Ee... Sor bakayım. Soruma cevap verebilecek mi? Veririm. Ciddi mi diyorsun? Sordu. Türkiye'de kaç tane il vardır? İl, i̇l be. İl. Ne bileyim ben kaç tane il var, benim o yok. Değil mi diyorsun? Evet. He. Ne sorursan cevap veririm dedin. Ben o illeri sorma. Neyi sorayım? Buralardan sor diyorum. Buraları bu şeylerden sor. Tamam. <laughs> Hacı abi nasılsın? Yalan yok. Benimki her şey dost oldu. Çok iyiyim ama işte Biz tutmaz. O kadar işim var tarlada. Oo. Oh. İsim nedir efendim? Efendim? İsim nedir? İşim mi? İsim. <laughs> İsim Yaşar Kral. Yaşar Kral. İsim nedir efendim? Lütfiye Kral. Lütfiye Kral. Aşk var mı? Ha? Aşk. Aşk mı? Olmaz mu? Bunca <laughs> bir adam buldum da. Aşk var mı dedi sordu değil mi? İsim neydi sizin? Lütfiye. Lütfiye Kral. Lütfiye anne kaç yaşındayız? 87. Siz benim kaç yaşındasınız? 82. Bir dur da! Doksan <laughs> <laughs> dediler kendileri. Yaş kaç? 96. altı. İlk kim kime aşık oldu? <laughs> He? İlk kim kime aşık oldu? Kim kime mi? Bizim o aşıkla gitti. <laughs> <Bu var. gülüyor> Sen mi oldun? Nasıl? Aa, ha? Aa, hiç olmadı bana aşık. Zorlan aldım. Ciddi mi diyor? <laughs> Zorlan mı aldım diyor? Nasıl oldu o iş? Görmüş beni beğenmiş. Sana kim aldı dedi geldi kendi aldı. <laughs> Ciddi mi diyor? Ciddi tabii. Allah Allah. Ha, pazarda gördü beni. Evet. Küçük 16 yaşında mı? 12 yaş böyle ince boncuğa bakıyordu. Kafama dikilmiş al al diye parasını ben veririm diyor. Abo. <laughs> Bir dakika ne oldu ne oldu? Sen pazardaydın. Sen pazardaydın. İnce boncuğa bakıyordu. Evet. Ondan sonra başımda da bu dikiliyormuş. Ben arkamı görmedim böyle yanda. Evet. Ben de ince boncuğa bakıyordu. Al al diye parasını ben veririm diye. Ben de terbiyesiz dedim. Seni kim aldı dedi bana. Sen öyle deyince. He. Sonra ne oldu? Geldi geldi kendi aldı. Aşık oldu o an. Ak ben bilmiyorum aşık oldum aldı. Nasıl oldu bilmiyorum. Allah Allah. Ö ee, böyle mi oldu abi? He? Böyle mi oldu? Ha? Evet. Felak. usulundan mı? Ha. Ben söyleyeyim. Gülücü usulundan. Aşağı mahallede oturuyordum. Orada bunların akrabalar varmış. Beni gördü. Bunu söylemiş. Anasını söylemiş. Gülücü usulundan oldu. Gördük birbirlerimizi aldık. Oh ne mutlu Ben be. de o akşam bir yüreğe yattım. Acaba olur mu, iyi mi, kötü mü diye. Ben de şimdi böyle bir deri akıyor yüreğimde. Böyle yüzük gidiyor, böyle altı yüzük derdi böyle. Dedim bu kısmet dedim. Hmm. Ondan sonra her dedim. Ama yakışıklı adam be. Ben de sen beni bir resim mi görsen nasıl vardı dersin. Gitti mi diyor? Bir dakika sen nasıl ona vardın diye. Ha. Abi adama bir bakar mısın ablacığım ya? <laughs> Şu anda Sen, bile yakışıyor. Ben, ya. Yani. beni beni görer arkamdan öyle bakardı bu kim diye. Vallahi bunu gören hepten 5 kilometreden bakar. <laughs> Doğru mu abi? <laughs> Doğru. He? Doğru. Kaç yıllık evliyiz? He? Kaç yıllık evliyiz? 66. Abi soruyoruz buraya soruyorum. Cevap buradan geliyor ya. 66 <laughs> yıllık evlisiniz. Evet. Kendisi 92 yaşında mı? Evet. Ben de 87 yaşındayım. 87 yaşındasınız. 62 yıllık evlisiniz. Evet. O zaman Yalan sen yok. 25 yaşında evlendin o zaman. Bilmiyorum, Bilmiyorum artık. İlk kim kime aşkım dedi? Vallahi şu eskiden aşk yoktu ki böyle 66 sene önce. Görücüsüyle evlendirdiler işte bizi. Eyvallah. Peki ha. en son sana ne zaman aşkım dedi? Bana mı? Şimdi gelin aşağı kadar aşkım değil zaten. <gülüyor> aa! aa. <gülüyor> Hiç çekinmiyor. Yok. Ben çekiniyorum. Yeter artık diyeyim ya. Ne kadar aşkım değilsin diyeyim. Allah Allah, hoşuna gitmiyor mu? Ya hakikaten sen kafamı yaladım. Ciddi mi diyor? Günde kaç kere aşkım diyor sana? O, o. Günaydın güzelim der, aşkım der. Allah Allah. Ya. Doğru mu söyler? Doğru. Vay be. Ben şimdi kimin kimi daha fazla sevdiğini test edeceğim. Bakacağız. Ben çıkıyorum aradan. Kim kimi sizce daha fazla seviyor? İlk hareketi kim çekecek efendim? Ben aradan çıktım. Değerli dostlar, yaklaşık 40 saniye geçmesine rağmen iki taraftan da bir atraksiyon göremedik. <laughs> ben aradan çıkıyorum. Kim kimi daha fazla seviyorsa ilk tepkiyi o verir. İlk centilmenliği o yapar diyorum ya. He. <laughs> İşaret ver beni de. Ben de bunu seviyorum. Ha? Kadın sevilmez mi ya? <laughs> ne dedin? Ha? Ne dedin? Ben de hanımım benim ya sevmem miyim? Son kez değerli dostlar bir kez daha söylüyorum. İki tane birbirine 62 yıldır aşık kıymetli eş, kıymetli hayat arkadaşları. Evet, ben ikisinin arasında röportajı yaptım. Diyorum ki ben şimdi buradan kalkıp çıkıyorum. Kim kimi daha fazla seviyorsa ilk hareketi, ilk fair play'i, ilk centilmenliği o yapar diyorum. Bir kez daha koltuktan kalkıyorum. Heledir ben gibiyim. <laughs> Alkışlıyoruz değerli dostlarımız. Alkışlıyoruz. Bak gördün mü? Demek ki seni daha fazla seviyor. Sever, sevmez miyim? Bak aslan gibi çocuklarım var bundan. <laughs> Dört tane evladım var. Dördü de birbirine böyle dördü bir arada derler. Ama ama sen nasıl mesajı aldın? Uyanık davrandın geldin. Demek ki daha fazla seviyorsun. Çok seviyorum ya. Valla <laughs> bebek gibi. He. Bunu bir yere koyamam. Allah Allah. <laughs> 62 yıllık evlilik dostlar. 66. 66 mı? 62 değil. <laughs> Eyvallah. Değerli dostlar Allah herkese böyle mutluluk nasip etsin. Allah herkese böyle güzel ömür versin. Allah herkese böyle muhabbet versin diyoruz. İki büyümü de, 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 saygıyla sevgili. Sen bir tarihi ev duruyor. Tarihi ev. Sizden bir bayram mesajı alalım. Kurban bayramı mesajı alalım. Ne diyeyim? Ne demek istersin? Hayırlı bayramlar diyeyim ne diyeyim. Çocuk çocuğumla. Allah aşkına. zaten biz bunu. <laughs> ne diyeyim. Allah kabul etsin. Şeyimizi, iş onda. Kurbanımızı Allah kabul etsin. Amin. İş orada. Amin. Ha. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.